Vallahi yani okey. Şöyle, yani normalde Megane benim bu paralara tavsiye ettiğim bir araba değil. Zaten epey bir eskidi ama ikinci eli hızlı, artı 1.3 TC rektifiye olmaması, artı tabii termostat problemi de var. Bunlar haricinde sevdiğimiz performanslı motor. Bu arabadan da epey bir daha performanslı olacaktır. 1.3 TC motoruyla bir Megane. Bir de tabii onda çift kavrama şanzıman geliyor. Altyapısal olarak bu araba daha iyi. Bu arabanın sürüş dinamikleri daha iyi. Yol tutuşu daha iyi. Sürüş keyfi daha iyi. İç mekan kalitesi bir tık daha Megane'a nazaran bu arabanın daha iyi. Bu araba bir de dizel. Tabii hala daha az yakacak. Öyle bir avantajı var. Ya ben 1.585'i ikisini de almam.